Bir yıl amatör, gece yüzgü amatör. Bir yıl amatör, gece yüzgü amatör. O Yol gibi yol gibi ulaşılmaz bir yere bizden baba dönelim. Geliyoruz aynı yere. Bu döngü kızır, döngü başı var da sonu yok. Dönüyor, dönüyor. Bir sonunda bir çıkış yok ama ne? Yağlamata geleceğiz güy anıtı. Yine hürele bakalım, seçin ki dön baba dönel, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinden

Artık hakkın kötekti Eskiden adam gibi oturur meze yerdi Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari E o zaman siz buna müstahsınız ne? Şimdi üç beş tane başbakan otur demişler. Amanın, vallahi lazım biz cana bedeliz. Var mı bize şey, yan bakan? Ha? Nerede yan versin ha? Hakikaten sence ne olacak bu işler? Vallahi ne olacak? Olacak bir şey yok. Günecek, günecek. Gele geleceğiz, geleceğiz, aynı yere geleceğiz. Can ben hiç işte geliyorum ki yani... ...bu esas tütün tütün meselesi, tütün tütünün masraya da ne olacak? Bu yeni gelen hükümet acaba tütün masraya mı? Üçkaç mı tutar, alacak mı? Ne diyorsun sen öyle bir şey Terrin ah, Joògina, Osmanlı'nın mala no ni pin nina sacanàgoia! Diixqui <laughs> el <laughs> homege,